Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle beraber antrenmanımı yapacağız. Ya olmadı böyle, bir saniye. Antrenmanımı yapacağım derken ben bugün tekvandoya yazıldım. Ve tekvandoda da biliyorsunuz ki güzel tekme atmak için bacağınızın açılması lazım yani. Bacak açmanız lazım. Ve ben hiç esnek değilim. Bugün bu videoda bunu sizinle aşmak istiyorum. Ama eğer aşamazsam short videolar olarak part part gelecektir. Hiç yani uzatmadan başlayacağım. Şimdi sizi buraya koydum. Görüyorsunuz. Şimdi bacağımı açmaya başlıyorum. En fazla ne kadar açıyorum? Göstereceğim. Ay. Ben aslında bunu nasıl yapıyorum biliyor musunuz? Şuraya almam lazım. Nereye almam lazım size? Şöyle beni görebileceğiniz. Nasıl yapıyorum? Ben böyle alıyorum. Bu şekilde bacağımı az çok açıyorum. Ama ben bu koltukta yapamıyorum. Bir saniye bekleyin. Ben şu ortada toparlayacağım ve hemen geleceğim. Arkadaşlar geldim ama kamerayı koyacak bir yer bulamıyorum. Tamam. Şimdi kollarımı buraya koyuyorum ve bacağımı açmaya çalışıyorum şu an. Kendimi bugün bayağı bir zorlayacağım. Karşıya alıyorum. Şu an bırakırsam elimi çok pis açılacak. Çok acıyor şu an. Ama dayanacağım. Şu an halimi size gösteremeyecek kadar kötüyüm. Aa! Damarlarım kopacakmış gibi hissediyorum. Çok kötü. Sanki damarlarınız kopacakmış gibi hissediyorsunuz. Ve bugün bana bir ablanın yaptığını yapacağım. Çok pis. Şimdi ben de size öğretmiş bulunayım. Topuklar birleşik. Çekiyorsunuz. Böyle en sona kadar bir tane ben geriye gidip.
Bu bacağınızı bu şekilde indiriyorsunuz. Ama ben şu an indiremeyecek kadar buralarım çok acıyor. Abla orada bir indirdi. Allah'ım bir indirdi. Böyle bir indirme yok. Ama benim şöyle bir taktiğim var gibi. Gibi. Şimdi sizi nereye? Buraya mı alsam? Böyle aslında uzun koltukta olacak bir şey. Ha. Gözüküyor herhalde. Şuraya alayım sizi. Hadi kusura bakmayın, çok fazla yer değiştirdim. Ha. Böyle uzun bir koltuğunuz vardır illaki evde. Ne yapacaksınız biliyor musunuz? Bir ayağınız böyle, bir ayağınız. Kendinizi içe doğru. Bu çok zor. Çok zor. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Birazcık daha şimdi. Ah, bak. Şu an nasıl göstereceğim bilmiyorum ama daha fazla gidemeyeceğim galiba. Birazcık daha geldim. Ayağımı dümdüz yapamıyorum. Çok zor. Yani inanılmaz zor. Biraz olayım şöyle. Şöyle yapacağım. Bir ayağım bu kanepede. Şöyle. Diğer ayağımı da bu kanepeye aldım. Şöyle bir saniye. Allah. Ah. Ya. Çok kötü. Çok kötü. Tekvando öğrenmek isteyenler birkaç kere düşünsünler. Ama her ne kadar zor olsa da gerçekten çok güzel. Şimdi taktik uydurmaya çalışıyorum. Ya böyle oturmak niye bu kadar zor? Ayak açmak. Şimdi şöyle. Şöyle koydum ayağımı.
Hadi şöyle yan koy. Niye? Kafayı yiyeceğim abi. Aklıma bir şey geliyor ama ben bunu nasıl yapacağım? Buraya attım. Bu ayağı da buraya. Ve ayakları birazcık daha geriye alıp düzleştireceğim. Ayağımı buraya aldım. Bir saniye. Bu ayağım çıktı. Şurada bir tane oyuncak şeyimiz var. Ah. Çok acıdı. Şu ayağımı düz bir şekilde yaptık. Bu ayak okey. Şimdi sıra bu ayakta. Sadece galiba 110 derece açabiliyorum. Yok abi, inat ettim ya, ben yapacağım. Hani ne kadar zor olsa da bunu yapmak çok istiyorum. Bir saniye galiba yani. Hani altındaki mesafe kadar kaldı. Şu bacaklarım açılabilse yani gerisini hallettik. Ama olmuyor. Neden olmuyor ben de bilmiyorum. Çok istiyorum çünkü bacak açmak. Ve ben eskiden yani küçükken çok denedim. Aşırı aşırı denedim. Ama olmuyor. Bir şey yapacağım. Bu arada şimdiden kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Videolarım hiç izlenmiyor, hiç beğenilmiyor. Lütfen rica ediyorum. Bir tane abone ya. Buradan bacak açma şeyi açacağım. Ve ona göre hareket edeceğim. Yarın da antrenmanım var.
Saniye. Ay. Bacak açma egzersizleri. En hızlı bacak açma. Ben bu şekilde değil, tam istiyorum abi. Abi sen şurada çocuk için var. Bakalım.
Jo me ty, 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 s'kisha dash mu nda ty, ty,
Sıfır bacak açma yolu.
ty, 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 po du. Jo.
Hiç inanmıyorum biliyor musunuz? Evde bacak açmak isteyenler için 3 güzel egzersiz. Bakalım. Çok severim Dido.
Abicim şimdi reklam yapıyor gibi olacağız ama. Reklam mı? Dido çok ama çok çikolatası.
Evet, bugün Elanur'la beraber sizlere evde bacak açma hareketleri göstereceğiz. İlk olarak duvara geldik. Şöyle Elanur. Bacaklarımızı açıyoruz. Sırtımız duvarda oluyor. Aç bakalım bacaklarını. Daha sonra ellerimizi koyduk yere. Burada dikkat etmemiz gereken şeyler, dizimizin arkası duvara temas edecek, topuğumuz duvara temas edecek. Diğer ayak aynı şekilde. Burada birazcık bekleyeceğiz bacaklarımızın esnemesi ve açılması için. Daha sonra bunu her gün yaptıkça bacaklarımız açılmaya başlayacak. Kademe kademe açacağız ayağımızı. Kademe kademe açtıktan sonra nerede acıyorsa, örneğin burada acıyorsa burada yaklaşık 15 saniye bekleyeceğiz. Daha sonra bırakıp bir 15-20 saniye dinlendikten sonra daha sonra tekrar yapacağız bu hareketi. Yaklaşık 3-4 set yaptıktan sonra her gün bacağımızın iyice esnediğini görebileceğiz. İyice esnedikten sonra tam oturacağız. Kollarımızı ileriye uzattık, yatıyoruz ve karşıya bakıyoruz. Yine dikkat etmemiz gereken şey bacağımızın arka kısmı komple duvarda olacak. Parmak uçlarımızın point olmasına, ileriye doğru olmasına dikkat ediyoruz. Bunu yaptıktan sonra şpagat hareketlerini evde nasıl çalışabiliriz? Elanur kalkalım. Geldik. Burada düz bir çizgi var. Siz normal halıda veya başka bir şeyde çizgi bekleyerek de yapabilirsiniz. Bir tane ayağımızı öne aldık. Diğer dizimizi yere koyduk. Koy Elanur. Evet.
Bakalım neler olacak.
Durduk. Öndeki ayak gergin, arkadaki bükülü. Kalçamızı yukarıya doğru kaldırdık. Ellerimizi Elimizi yere koyduk. Daha sonra bakış karşıda olacak şekilde. Yine nerede acıyorsa, hangi açıda acıyorsa orada 15 saniye bekliyoruz. Bunu her gün yaptıktan sonra gitgide bacaklarınızın esnediğinin farkına varacaksınız. Arka ayaktaki önemli olan şey dizimizin yerde olması ve ayak üstümüzün yine yere temas etmesidir. Bunu 3 set yaptıktan sonra 15'er saniye. Sonra diğer ayağımızı öne alıyoruz. El al diğer ayağımıza. Yine kademe kademe öndeki ayağının açısını bozmadan, parmak ucunun pointini bozmadan yavaş yavaş ileriye doğru esnetiyoruz. Acıdığı yerde dediğim gibi bekliyoruz. Daha sonra tam açıldığında iyice esnecek, kollar yanda, dik bir duruş, bakışlar karşıda, ayak konumu güzel, bu şekilde bekleyelim. Eğer burada açabiliyorsan, daha fazla açmak istiyorum diyorsan ayağını topunun altına yükseklik koyarak daha fazla esnetebilirsin. Evde bacak açmak için bu kadar yeterli.
Evet. Öğrendik. Ay. Kapattım. Şimdi evde dedi. Ben de evde olduğum için en son gösterdiğini yapmaya çalışacağım. Evet. Şimdi şöyle göstereyim. Ayak böyle. Şöyle önden göstereyim. Evet, benim burada acıyor mesela. Daha fazla acıyor. Evet, şu an burada acıyor birazcık. Bir saniye, şu arkayı düzeltmem lazım. Evet, pardon. Ben bir bunu iyice yapıp geleceğim. Ve size yani az çok neler oldu, neler yaptım ve sonuç ne şimdilik onu söyleyeceğim. Arkadaşlar ben bir kere yaptım. Ah, çok acıyor. Acı acıya yaptım. Yani şimdilik pek yararlı olduğunu düşünmüyorum. Ama yine de bir bakalım neler oldu. Ama sadece bir kere yaptım. Şu ayağımda çok zorlandım. Ciddi anlamda çok zorlandım.
Oha, daha fazla açıldı. Şaka. Şimdi bir de ilk gösterdiğini yapmaya çalışacağım. Şuraya alalım. Bizim burada balkon var. Burada da farklı bir oda var. Burası bir duvar. Aras bir iki kere çizmiş. Şimdi. Bacağım. Duvar nerede bitiyorsa ben oraya kadar yapacağım. İyi, düşmeyeyim. Ay burası çok zor. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben sizlerle beraber yine yapacağım. Çok acılı bir işlem. Gerçekten çok acılı. Şöyle dediği gibi böyleyim. Kalça yukarıda. Ben birazcık daha geriye gideceğim. Şu an çok acıyor. Bekleyeceğim. Oldum 15 saniye. Yok, daha fazla dayanamıyorum. Oldu mu? Çok acıdı. Şimdi bu ayak. Bu ayak çok sıkıntı. Yani sağ ayağım. Daha demin yaparken çok acıdı. Yani yapamadım gibi bir şey. Maksimum 10 saniye tutabilmişimdir bunu. Ama yine de deneyeceğim. Evet. Ayak. Kalça yukarıda. Bakıyoruz. Sen birazcık öne. Ah. Şu dizim birazcık acıyor. Bir saniye. Onun haricinde şu an bir sıkıntı yok. Birazcık denedim. 15 saniye almıştır. Hani böyle şey yapıyorlar ya. Zıplıyorlar. Şok. Ya ben şimdi yapamadım. Hani böyle zıplayıp direkt oturuyorlar ya bacağını açıp. Çok güzel, çok özeniyorum onlara. Benim eski okulumdan biri açabiliyordu.
Şimdi yani birazcık daha fazla açabiliyorum. Arkadaşlar, benden bu kadar. Bugünlük. Diğer günlerde shorts olarak atacağım çalışmalarımı, antrenmanlarımı. Yarın var. Hocam diyeceğim ben böyle böyle çalıştım. Ama pek olmuyor yani, yapamıyorum. Ama adım adım olacak. Ama videoyu kapatmadan önce bir şey denemek istiyorum. Ah, bir saniye, ayağım vurdum. Of, çok acıdı. Nereye kadar yükseltebiliyorum bacağımı? Oha! Bir saniye, çok iyi. Yani benim şu anki durumuma göre ay çok güzel bir başarı diye düşünüyorum. Yani maksimum şurama kadar falan, şöyle göbeğime kadar falan herhalde yapmışımdır. Belki ondan fazla. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ve tabii ki de bildirimleri açmayı. Eğer bildirimleri açarsanız attığım her videodan haberdar olursunuz. Bu arada kimse shortslarımı beğenmiyor. Çok izlenmesine rağmen videom ilk attığım hiç beğenilmiyor. 4 tane abonem var. 8-7 tane videom var yani. Yapmayın lütfen. Benim senden tek istediğim, yani sizden tek istediğim, yani bir tane abone, yorum, beğeni. Yani çok bir şey istediğimi düşünmüyorum. Ama galiba içeriklerimden kaynaklı kimse beğenmiyor. Ama sizden rica ediyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.